Beyler işaretime doğru bayrağı salacağız.
Evet, Cahit yirmi lira bağış yapmış. Al şunu sus demiş. <laughs>
Sesim geliyor mu beyler? Günaydın.
X X Ceren X X aa, yayın açtım gelin yazmış.
Geliyor geliyor.
Evet abi.
Geldim zaten.
Erken geldin.
<laughs>
Tamam. İçeride adamlar.
Şu erken geç gelme muhabbetlerini çok seviyorum ya.
Görüşeceğiz bak. Ee, ben sevmiyorum abi.
Iıı diye ağlıyormuşum bir de <laughs> ne gülerim ben.
Evet.
Lan ne manyak adamsın ya.
Evet.
Her zaman küçüktü. Ah!
otuz saniye oldu mu? Oldu.
Yandığı yerden çıkart.
Koy onu yerine.
<laughs> Ne oluyor öyle? O ne öyle?
<laughs> Abi kısa ve öz konuştu bence.
<laughs>
İki saattir bir yeri alamadılar ya.
Abi yayın olmuş olsa tekrar şu muhabbetler tutardı ha.
Abi stardı. Dur bir dakika, kaydım var zaten.
Bize burayı kullandık herhalde.
Aldım hemen.